Aşure ayı sebebiyle birçok ilçede hayır düzenlendi. Gömeç Belediyesi tarafından ilçede bulunan tüm camilerde Muharrem ayı nedeniyle cuma namazı öncesi şehitlerin anısına mevlid okutup namazdan sonra on bin kişilikte aşure dağıtıldı. Aşure hayrına Belediye Başkanı Kazım Arslan'ın davetlisi olarak ilçe kaymakamı Naif Yavuz, daire amirleri, siyasi parti temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Savaştepe Belediyesi tarafından düzenlenen hayra da çok sayıda vatandaş ilgi gösterdi. Bu tür geleneklerin yaşatılması gerektiğini söyleyen Başkan Turhan Şimşek, ilgi gösteren herkese teşekkür etti.
Bu geleneklerimizi yaşatmamız gerekiyor. İslam alemine <clears throat> bu güzel özel günlerin mutlaka coşkuyla katılmak gerekiyor. Ben e, Savaştepe Belediyesi olarak e, katılan tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum.
Susurluk'ta da Karapürçek Mahallesi'nde aşure ve pilav hayrı düzenlendi. Başkan Hüseyin Hızlıoğlu hem yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı hem de aşure hayrına katıldı. Dursunbey Belediyesi de yaptığı aşure hayrıyla binlerce kişiye aşure dağıttı. Bandırma Belediyesi de Muharrem ayı dolayısıyla aşure hayrında bulundu. İlçenin Cumhuriyet Meydanı'nda yapılan hayrına yaklaşık iki bin kişi katıldı. Öğlen saatlerinde başlayan aşure hayrına Belediye Başkanı Dursun Mirza ile birlikte farklı illerden ilçeye bir toplantı için gelen on C H P'li milletvekili katıldı. Belediye Başkanı Dursun Mirza, aşure hayrında kendi elleriyle halka aşure ikram ederken milletvekilleri de aşure kazanının başına geçti.
Evet başkanım, böyle bakın. Evet.